Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Epson i3200 4 kafalı DTF baskı makinesini tanıtacağım. Nedir bu Epson i3200 4 kafalı DTF baskı makinesi derseniz, baskı makinelerinde daha önce bahsettiğim sistemler şöyle. Makinenin geneli Çin üretimi ama kullandığı baskı kafası teknolojisi Japon Epson. Epson'u neden kullanıyor? Çünkü bunun üzerine bu makinalarda daha etkin bir kafa henüz mevcut değil. Epson Piezo teknolojisiyle kullanılan yeni kafalar, yeni teknolojilerle ilerliyoruz. 4 adet kafanın 2 tanesi CMYK yani renkli kafa, 2 tanesi de beyaz kafa olmak üzere toplam 4 adet kafadan oluşuyor. 4 adet kafadan oluşmasının ne artısı var bize diğerlerinden derseniz, çok daha hızlı, çok daha kaliteli baskılar alabilirsiniz. Ama tabii bu baskı kalitelerini iyi entegre etmeniz, yani iyi kalibre etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Neden iyi kalibre etmeniz gerekiyor? Çünkü her bir kafanın kendi içinde 3200 tane nozulu var. Bu nozulların her birinin birbirine oturması gerekiyor. Birinci kafa bittikten sonra ikinci kafanın nozullarını birbirine iyi entegre etmeniz gerekiyor. O bittikten sonra üçüncü kafayı ikinci kafaya ve dördüncü kafayı üçüncü kafaya olmak üzere bütün kafaları birbirine kanalize etmeniz gerekiyor. Bu kalibrasyonlar bittikten sonra birinci ve ikinci CMYK yani renkli kafanın kalibrasyonunu birbirine yapmanız gerekiyor, netleştirmeniz gerekiyor. Bu bittikten sonra beyaz kafaları birbirine kalibre etmeniz gerekiyor ve son olarak dört kafayı iki kafaymış gibi birbirine kalibre edip öyle yazdırmanız gerekiyor. Dört kafalarda şöyle yaygın bir görüş vardır. Dört kafaların kalibrasyonu oturmuyor. Evet arkadaşlar, kısmen doğru. Oturmamasının sebebi var. Bu kalibrasyonu, yani bu makineyi kullanan operatörlerin birçoğu bilmiyor. Bilmediği için ayar yaparken muhtemelen kaçırıyor ve kalibrasyonları biz 1200 1300 x çözünürlükteki mikroskoplarla yapıyoruz arkadaşlar. Bunları elle, çıplak gözle yapmanız pek mümkün olmuyor. O yüzden aldığınız kaliteler çok düşük olabiliyor. Ki piyasamızda da şöyle bir sıkıntımız var. Makinalarımızın istedikleri makinelerden beklenti şu: olması gerekenden çok daha hızlı çalıştırmak istiyorlar. Örneğin bu makinenin baskı hızı 6 pas için 25-26 metre civarında. Ama arkadaşlar 30-35 metre 6 pas değil de 4 pasta yapalım ama 30 metre 35 metre iş alalım. Şu durum sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Hız hayatın her alanında sıkıntı. Yani hızlı araç kullanırsanız da sıkıntı. Hızlı bir işlem yaparken de sıkıntı. Hızlı çay doldururken de sıkıntı. Hızlı makine basarken de sıkıntı. Neden sıkıntı? Siz makinedeki performans, yani şöyle düşünün. Saatte 12 km hızla koşabiliriz ama bunu sürekli gerçekleştiremeyiz arkadaşlar. Yani bu makinelerin hakkı 6 pasta sağlıklı bir baskı almak hem baskı kafanızın ömrünü uzatır hem de çok kaliteli baskı almanızı sağlar. Bu ufak tefek baskı detaylarını, yani neden, ne demek istediğimi ileriki zamanlarda 4 pas, 6 pas, 8 pas olarak size anlatacağım. Bir sonraki videomda göstereceğim.
Şu an anlatmak istediğim şu. Bu makinelerin %80'i, DTF baskı makinelerinin %80'i Hos on board kullanır. Hos on board DTF konusunda çok kullanışlı bir arayüz ve kart bize sunuyor. Milim milim kalibre etmemizi, boyayı filmin üzerinde akıtacak kadar yoğun şekilde atmamızı sağlayan çok kullanışlı ve çok sağlam bir kart. Tavsiyem de bu yöndedir. Hos on kartlı makine almanız yönündedir. Makinedeki yazılım bize neyi sağlıyor? Doğru renkleri, doğru kalibrasyonları, doğru hızla doğru ürünleri vermemizi sağlar. İki kafa, bu arada bu makineleri 4 kafa olarak aldık ama 4 kafa olarak kullanma şartımız da yok arkadaşlar. İki kafa olarak da kullanabiliriz. İlk acemiliğimizi attıktan sonra 4 kafaya da çevirebiliriz. Makinenin öyle bir artısı var bizim için. Makinemiz burada desenimizi yazdırdıktan sonra platform üzerinde baskıyı bir kısmen nemini alır. Yani ıslaklığını alır. Daha sonra pudralama makinesinin üzerine geçer. Pudralama makinesi üzerinde de bir kısım nemi alır ve pudralar, yani hot melt şeker baskı üzerine temas eder. Yani buradan pudra serpilerek dökülür. Ardından fırına girer. Fırına girmeden hemen önce de halı çırpar bir mekanizma sayesinde filmlerimiz çırpılır shaker'la. Çırpıldıktan sonra fırının içine girip yaklaşık 3 dakika 4 dakika süresince pişerek fırından dışarıya çıkar arkadaşlar. Ve baskımız hazır hale gelir. Bir sonraki videomuzda size bu baskının görsellerini ince ince anlatacağız. CMYK nedir? Beyaz neden gereklidir? Bunların detaylarını sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.